Eğer bir sermayeyi elde ediyorsanız
Sanko Holding Onursal Başkanı Abdülkadir Konukoğlu iş hayatına ve Sanko'ya ilişkin Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde açıklama yaptı.
insanların iş bulması lazım.
Sanko Onursal Başkanı Konukoğlu ilk olarak iş hayatına atılımını aktardı.
İlk ihracatımı hatırlıyorum, şöyle hatırlıyorum. Eskiden Gaziantep'te İngilizce bilen yoktu. Biz Nail Bey diye bir hocamız vardı kolejde, İngilizce öğretmenliği yapıyordu. Bir mektup geldiği zaman ona götür okuturduk. O bize sabahleyin cevabını yazardı. Biz ona cevap yazardık, Türkçe yazardık, o İngilizce yazardı. Bir gün sonra mektubu gönderirdik. Öyle ihracat yapardık, çok cüzi. Şu anda herhalde rahatlıkla yüz on beş ülke, yüz yirmi ülke var. Zaten en az sekiz on ülkede temsilcimiz var. Yani. Kalem. Ben Sani Konukoğlu'nun oğluyum. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Gaziantep'te doğdum. Daracık Mahallesi'nde Zambak Çıkmazı iki numaralı evde doğdum. Şehreküstü zamanında, çok geçmiş yıllarda şehrin şeyinden küsmüş bir aile oraya yerleşmiş. Yani eskiden hani böyle küçük beylikler gibi oraya yerleşmiş. Adı Şehreküstü kalmış. Dokumacı esnafının yüzde doksan beşi Şehreküstülü. O bölgede yetişmiş hep. El tezgahından işte babamlar motorlu tezgahlara dönüştürmeye başladı. Eskiden Antep'te yoktu. İlk getirenlerden birileri de babamlar yani. Göz bebeğim tekstil. Tekstile hiçbir mesleğimi değişmem. Çünkü tekstilin içinde doğduk. Bizi anamız yatırdığı zaman havlunun üstüne yatırırdı. Bir tarafta da havluyu temizler, bükerlerdi. Onun için biz tekstilin içinde büyüdük yani. Her şeyim olmasın, tekstilim olsun yeter bana. Ben bu kadar çok seviyorum. İki sene zarar edersin ama bir senede hepsini alır çıkarsın. Tekstil böyle bir meslek. Sabır isteyen bir meslek, emek isteyen bir meslek, mesaisi çok olan bir meslek. Çok sektörde bir tekstilde verdiğiniz mesaiyi çok sektörde görmüyorsunuz.
Sanko Holding'in her zaman Türkiye içinde yatırım yapmasını istediğini belirtir, kendisinin bu çizgiyi sürdüreceğini kaydetti.
Eğer bir sermayeyi elde ediyorsanız bu sermaye Türkiye'nin sermayesi. Burada kalması lazım. Burada iş yeri açması lazım. Buradaki insanların iş bulması lazım. Bize zaman zaman yurt dışından yatırım yapmamız için teklifler geliyor. Bunlara çok sıcak bakmıyoruz. Başka bir ülkede bir yeni bir iş yeri açmayı hiç içime sindiremiyorum. İyi satıcı kovulmaktan korkmaz. Kapıdan kovsa pencereden gireceğin, pencereden kovsa kapıdan gireceğin. Ama tabii biz bunlara çok sıcak bakmıyoruz. Başka bir ülkede bir yeni bir iş yeri açmayı hiç içime sindiremiyorum. Sadece Afrika'da küçük bir e, çimento şeyimiz var. O da sırf buradan çimento satmak için. O da Gaziantep'ten çimento ihraç etmek için. Onun haricinde bir yatırımımız yok. Ben hep şunu söylüyorum.
Dünyada Türkiye'm, yani ben Türk'üm, Türkoğluyum. Türk bayrağı altında dalgalanan her yerde yatırım yaparım. Bunların içerisinde de tercihim Gaziantep. Evvela Gaziantep'e yaparım. Eğer Gaziantep'te yapamıyorsam komşularına bakarım. Mesela Adıyaman gibi, Adana gibi, Hatay gibi, mesela Maraş gibi çimento fabrikamız var.